OSM'nin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün tam 4 maç birden yapacağız. Eğer kupa maçı yoksa yanlış hatırlamıyorsam ve Hull City'nin başında da ilk maçımızı sizlerle beraber göreceğiz. Bir sonraki maçımızda Hull City olacak. Şimdi Aston Villa ile başlıyoruz. Bugün aşağıdan yukarı gideceğiz. 4. takımdan başladık. O zaman videoya geçerken sizlerden güzel bir like bekliyorum. Atarsanız beni çok memnun etmiş olursunuz. Bir de abone değilseniz abone olursanız sevinirim. 500 abonede bir oyun çekilişimiz olacak açıkçası arkadaşlar. İşte OSM'de pas, OSM'de işte coin çekilişi, Dream League'de isteyenlere sezon pas alırız. Onun dışında Soccer Manager'da belki bir teklif alabiliriz. Reklamsız oynamanız için. O tarz çekiliş düşünüyorum. Çekilişi düşünüyorum 500 abonede. O yüzden abone olursanız sevinirim. Bir de 500 abonede OSM'de ligimizi açacağız. Sizinle beraber oynayacağımız bir lig olacak. Daha fazla uzatmıyorum. Geçiyoruz. Southampton deplasmanındayız. Dediğim gibi en önemlisi aslında 500 abonede açacağımız yeni lig için ben de çok heyecanlıyım. Bayağıdır sizlerle beraber oynamak istiyorum açıkçası. Evet, ben de bekliyorum. Mecburen ben de 500 aboneyi bekliyorum. David Silva saz eline aldı. Haydi David Silva diyoruz. Dakikalar 10. David Silva 1-0. Çok güzel. 1-0 öne geçiyoruz. Dakikalar 10. David Silva'nın golüyle. Sanki Southampton sanki menajeri vardı. İstifa mı etti acaba? Acaba. Smago. Kimmiş o ya? İlk defa gördüm. O şeye benziyor yalnız. Alan Moy. Allah Allah. Mor. Her neyse. Skriniar. Savunmadan çıktı şut. Skriniar. Martin Skriniar değil o. Martin Skrtel o. Bu soy ismi şey. İlk ismi neydi? Vallahi hatırlayamadım ya. 1-0 öndeyiz. Hadi bakalım 2 geliyor mu? David Silva. Güzel bir orta. McGinn. McGinn hadi röveşateli atar mısın? McGinn kaçırdı. Dakika 26. Hücum. Hadi bakalım 2 gelsin ilk yarıda. Geldi 2 geldi. Douglas Luiz attı. Skriniar asisti yaptı. 27-2-0. Alanyaspor'la Real Sociedad. Real Sociedad'da gerçi Real Madrid maçı vardı. O önemli maç olmadığı sürece Alanyaspor'la Real Sociedad'ı 4x'te izleriz arkadaşlar. Önemli olan bizim şu İngiltere Premier Lig ve 2. Lig'deki Hull City takımlarımız. Çünkü zaten sezonun başından itibaren takımları aldığımız için daha iyi. Ötekileri sezonun ortasına aldığımız için takımla adapte olma süreci uzun oluyor o yüzden.
4x'e geçeriz onları ama bugün Real Sociedad'la Real Madrid'le çok süper bir maç bekliyorum açıkçası. Çeyrek final maçı kupada. Alanyaspor'la kime karşı oynadık hatırlayamadım. USTL'de ilk maçları kaçırdım. Kusura bakmayın, ilk maçı kaçırdım. Normalde dün gelmesi gerekiyordu. Ama ilk maçı kaçırdım. Bugün ikinci maçlarla devam edeceğiz Hull City'nin. Yani ilk haftada ben de skoru daha görmedim. Oyuna giremedim maalesef. İlk yarı bu şekilde 2-0 tamamladık. İkinci yarı ben rahat bir şekilde kazanabileceğimizi düşünüyorum. Ondan dolayı arkadaşlar 4-2 alıyorum. Hem 4 maç yapacağız. Video fazla uzun olmasın. Pardon buradan. Evet. Hadi bakalım. 3 gelir mi? Bu arada sizler de oynuyorsanız yorumlara kariyerini yaptığınız takımın isimlerini yazabilirsiniz. Bakalım hangi menajerler hangi takımları yönetiyor. Güzel oldu aslında. Bak bu güzelmiş. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım hangi takımları yönetiyorsunuz. En zayıf takımı kim almış? En güçlü takım zaten hemen hemen eşittir. Evet, 2-0 rahat bir şekilde kazandık. İkinci golden sonra daha doğrusu çok etkili bir hatamız olmadı. David Silva ilk yarıda halletti David Silva işi. O iki golde David Silva atmış mı? Yok, Douglas Luiz pardon. Pardon, David Silva sarı kartı orada. Onu karıştırdım. 9 şuta 7 şut. Oho, rakibin daha fazla şutu var. Toplu oynamada bir tık daha yüksek. Çok ucundan ortada geçen maç gibi gözüküyor istatistiksel olarak ama onlar gözüküyor. Yani biz kazanmışız. Sonuçlara baktığımızda Menajer Emre 5-0 kazanmış. Bizim takipçilerimizden büyük ihtimalle varsa yorumlara yazabilir. Halk bizim izleyicimiz. Hatta kulübümüze de gelmiş. Sizleri de bekleriz. Halka da buradan selam olsun. Hocam isminizi unuttum, kusura bakmayın. Yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında buradan benim tanıdığım Hasan Bıyık hocamız zaten klasik selamımızı yolladık. 7-0'da güzel bir skorla kazanmış. Şöyle bir bakalım. Ruiz, Benrahma 3, 9, 28, Acuna 31, Sanchez 33, Ruiz. Böyle yarım saatte 5-0 tertemiz. İkinci yarı 58 Sanchez 50, 72 Ruiz tertemiz maç çıkarmış. Tebrik ederiz Hasan hocamızı. Gümbür gümbür gidiyorlar. Bir önceki hafta bakalım neler oldu, bakacağız şimdi. Evet, baktığımızda Newcastle'ı yenmişiz. Menajer Emre bizi izliyorsan yorumlara bekliyoruz. Beklerim. Başka bakalım böyle sürpriz skor var mı? Manchester United Hasan hocamız Chelsea ile berabere kalmış. Chelsea bir bakalım ne yapmış. 6 yine Benrahma, Valverde 66. Oo, bayağı ortada geçen bir maç. Tamam. Şimdi bir kupa arası girecek arkadaşlar. Zaten biz de o arada belki video gelmeyebilir. Şimdi gelelim. 31 milyon euro değerimiz varmış. Uf. 91 milyon euromuz var. Aston Villa şu ana kadar şu an çok iyi gidiyor Aston Villa kariyeri. Bir tane forvet alırız. 91 milyon euro. Bir tane de orta saha alırım ben arkadaşlar. Şöyle Bonucci'yi de transfer listesine ekleyelim.
Bir orta saha bir forveti biz bu işi çözeriz. Forvet zaten sıkıntısı çekiyoruz. Bir forvete ihtiyacımız var. Thomas Müller çok iyi seviyeye gelmiş. Thomas Müller'i kaçırmayacağım büyük ihtimal arkadaşlar. Oo, Hakan Çalhanoğlu var ya. Tüh. Yani çok çok fazla pahalı yani. Sırf Türk diye almak isterim ama yani bilemiyorum ne kadar duygusal yaklaşırsam. Oo, Fabregas da çok iyi seviyede. Evet, Fabregas'ta şeyi alacağız. Aldınız siz. Şimdi ismi aklıma gelmedi. Sonra da bir kaleciye bakarız. Ben önce forvet alayım çünkü önemli olan forvet arkadaşlar. Evet, buraya gelelim. 57 milyon euromuz var. Burada normal Arturo Vidal'e yetiyor ama çok fazla Arturo Vidal. Burada 94 çok temiz bir Cesc Fabregas alacağım arkadaşlar. 29 milyon euromuz da kaldı. Alsat transferi yapabilir miyiz? Şöyle bakıyorum 22-17 James Rodriguez çok çok güzel duruyor ama ben bir forvet daha alırsam yedek olarak en kötü. Ben Yedder 16 20.5, 16 25.5. Duvan Zapata, o Duvan Zapata çok çok iyi. Muriel çok çok iyi. İki Atalantalı vay. Kimi alalım biliyor musunuz? Ben Zapata'cıyım. Zarla Zapata'yı alırım arkadaşlar. Hemen gelelim. Şöyle transfer listesine Eric Bailly ekledik. Transfer kadro değerimiz 177 idi. 243 milyon euroya çıkmış. 23 milyon oradan, 43 milyon buradan yaptı size 66 milyon euro yükseltmişiz. Şöyle gelelim kadro değerinde de bakalım neler, kimler ne durumda. Chelsea biraz fark açmaya başladı. Bir de Manchester United 300 milyon euroya geçenler. Onun dışındakiler geliyor. Biz de bu arada ilk 7'ye girmişiz. 7. sıraya yükselmiş daha doğrusu. Watford aynı puan, aynı kadro değiniriz. Watford'u çok iyi geliştirmiş. Watford'da çünkü çok daha düşük, hatta Aston Villa'dan da düşük bir kadrosu sahip. Hasan hocamızın kadro değeri 188 milyon euro. Menajer Emre'nin de 175 milyon euro. Bizim ortalama oyuncu değeri 12.22, 12.2. 20 oyuncumuz var. O çok çok güzel. Yani en kötü 18 oyuncuya kadar düşüyor. 18 oyuncu da sıkıntıyı yavaştan başlıyor arkadaşlar. 19 ile 20 oyuncu gayet güzel. Özellikle şu an 20 oyuncumuz. Onu olması rotasyon açısından çok çok iyi. Fazla uzatmıyorum artık. Hull City maçına geçelim. Evet. Acun bize teklifi gönderdi. Kabul ettik ve ilk maçımıza çıkıyoruz. O rakibin yalnız kaliteli bir menajer olsa gerek kulübünden. Sanki kulübü bizden daha iyi gibi gözüküyor. Barnsley'e karşı oynayacağız. Bu tarz liglerde zaten daha çok oyunu anlayan kişiler oynuyor. Çünkü zorluk seviyesi çok daha fazla diğer liglere göre. Hemen şöyle Free kick. Diğerlere göre daha zor olduğu için arkadaşlar. Bu arada Wakaso free kick'ten attı ve Hull City maçında ilk golümüzü atıyoruz. 1-0. Lewis Potter attı şık bir çalımıyla. Lewis Potter. German. German. German kaçırdı. German. German diye okuyacağım arkadaşlar. Germain diye de okuyabilirsiniz. Nasıl okursunuz? Ben German diye okuyacağım. Gallegos'tan güzel bir oyun. German gole doğru gidiyor. Haydi 2 olsun. Hızlı başladık. Güzel başladık. German kaçırdı. German. Güzel ve etkili başladık. Hızlı başladık. Baskıyı yolluyoruz. Baskıyı yolluyoruz. Marcelo topu yolladı Da Silva'ya. Ve Da Silva'yı düşünüyorum arkadaşlar ama istediğim bütçeyi bir türlü toparlayamadım. Bakalım kaç milyon euro bütçemiz var. Büyük ihtimalle oyuncuları rahatlıkla sattığımızı düşünüyorum. Wakaso sarı kart gördü. Oo. Kesinlikle sarı kart, bir kırmızı umarım görmeyiz. Gaya Lazari. Lazari. Lazari bizim Alanya'da mı vardı? Galiba Alanyaspor'da vardı arkadaşlar. Lazari. Düşünün yani adam ikinci ligde de Lazari kullanıyor. Biz daha nerede Lazari kullanıyoruz? Yani Lazari bizim seviyemizde bir tık düşük kalıyor. Alanyaspor'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Sağ kanat kendisi. Jorman bu arada direkten döndü. Jorman güzel oynuyor. Jorman istekli. Jorman'dan bir gol bekliyorum. Jermaine. Jermaine. Godos. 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 İlk yarı 1-0 öndeyiz. Etkili oynayan taraf biziz. Bu şekilde tamam. Bu şekilde ikinci yarıda geçirsek 3 puan alacağımızdan hiçbir şüphem yok arkadaşlar. Hadi bakalım. İkinci yarı sessiz geçiyor. İlk atak onlardan geliyor. Dakika 63. Lazari. Lazari. Güzel. Hadi kalecim kurtardı bakalım. Kaleciyi helal olsun kaleci. Genç kaleci aldık. Bu arada Kaleta için sakatlandı. Dedim sarı kartı vardı. Dedim kırmızıyı mı gördü ama yok. Kırmızı da umarım çıkmaz. El Arabi'yi de bu arada almayı düşünüyorum. El Arabi. Ama yaşlı diye almadım. Vecino güzel bir orta açtı. Mayer ama çocuklar Mayer kaçırdı. Hadi bakalım dayının ikinci yarı biraz oyuna düştük. Bayağı oyuna düştük hatta. İkinci yarı hatamız yok şu anda kadar. Derken Zinkowski oyuna giriyor. Germans çıkıyor. Ve orta geliyor Zinkowski'ye. Zinkowski röveşatayla atabilecek mi? 90+1 Zinkowski kaçırdı. Zinkowski çok çok güzel bir şekilde vurdu aslında ama kaleci çok güzel kurtardı. İki güzel hareket diyoruz ve maç bitti 1-0. İkinci haftadan 3 puanla dönüyoruz Barnsley karşısında. İlk yarıda oynadığımız etkili oyun ve Vakasu'nun maçın başlattığı harika bir frikik golüyle. Evet, bu maçı da tamamlamış olduk. Hemen istatistiklere bakalım. İstatistik. Bundan sonra böyle diyeceğim.
Topla paralı. Evet, 7'de 60 Vakası, 17'de sarı kart görmüş. 19'da da Vagodos. İki taktiksel faul yaptık. 9 şut 6 şut. Zaten çoğunu biz ilk yarıda çektik. Rakibin oyunculuğuna Bernard maçın adamı olmuş. İlginç. 4'er korner. 54'e 46 bizim top oynama üstümüz var. Rakip 4-2-3-1 ile oynamış arkadaşlar. Evet, daha iyi oynadık açıkçası. İlk yarıdaki güzel oyunumuzda bize artı kazandırdı. Onu işte gelelim şimdi sonuçlara. Menajer Emre burada da olduğuna göre bizim takipçilerimizdendir. Selam olsun diyelim o zaman. Şimdi bakalım. Ligin ismini nasıl bulduysan yorumlara yazabilirsin. Çünkü liginize gelmek isteyen olabilir. Boş takım var hala orada. Blackburn 5-2 yenmiş. Normalde Blackburn'u tutuyorum açıkçası. Gerçek hayatta ikinci ligi takip ediyorum ben. Blackburn'u severim. O yüzden ama dedim bugün şöyle bir Hull City yaparız bu sezon. Üçüncü lige de düşeriz. Dördüncü lig, beşinci lig diye gidecek arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Ama hedefi tutmamız lazım. Evet, Abdullah Kulüp hocamız gelmiş. Vay selamlar hocam. Millwall'da. Vay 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 Abdullah hocamız. Abdullah hocamız. Aziz Eli'yi de sanki tanıyorum bir yerden. Goat 23. Var birkaç tanıdık sanki gördüm. Hocam ne yapmış? 2-0 kaybetmiş. Sıkıntı yok. Evet, ilk maç. Ah be, Birmingham'a 2-0 kaybetmişiz. Tüh. 9 Loftus-Cheek, 58 Paul Rotti. Evet, bayağı ağır ezilmişiz. Birmingham iyi bir takım olsa gerek. Kadro değeri olarak neredeler hiç bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. İlk hafta kaybettik. İkinci hafta kazanırız. Hull City büyük ihtimalle playoff'ta da vardır şey. Turnuvada da. Burada bir şöyle bir sürpriz bir skor. 5-0 var. Stoke City yenmiş. Huddersfield. Evet, Millwall Abdullah hocamız ilk maçta kaybetmiş veya ilk maç yoktu. Bir sonraki maç Bristol City'ye karşı oynayacağız. Caner hocamıza karşı Barnsley, Bristol, Cardiff City ve kupada Blackburn Rovers gelmiş. Kupada herkes oynuyor neredeyse. Arkasında Blackburn. O iki tane Blackburn arka arkaya gelmiş. Evet, tesadüfe bak. 24 milyon euromuz var civarında, 4 milyon civarında değil, direkt 24 milyon euroymuş. Hemen şöyle gelelim baktığımızda bir forvet eksiğimiz var arkadaşlar. Bir orta saha eksiğimiz var. Bir de stoper eksiğimiz var. Allah, 3 oyuncu almamız lazım. 24 milyon eurodan 8 milyon euro düşüyor. Mevki başına. Oo, çok güzel genç. Akur. Akul'u kaçırmayacağım bu arada. Akul'u alacağım. Akul kaç milyon euro? 6.4 milyon euro. İyi, güzel. Orta sahaya geldiğimizde şöyle 13-14 milyon euro. Oo, Curtis Jones. Vay vay vay, yapıştır baba. Hiç hiç acıma. Curtis Jones yapıştırdım arkadaşlar. Stoperlerde kim varmış şöyle baktığımızda al sat yapabileceğimiz birileri var mı? Var. Ama ilk önceliğimiz tabii ki kadromuzu oynayabilecek bir oyuncu.
Ben Abokol'u aldım. 5.8 milyon euro kaldı. Şöyle kaleci var mı 5.8? Yakışıklı bir kaleci yok. O zaman gelelim alabileceğimiz şöyle bir al sat transferi. 777 bin liramızda kaldık. Kadro değerimizde 61 milyon euro çıktı. Lewis Parter genç oyuncumuzu transfer listesine eklemek zorundayız. Curtis Jones geliştireceğiz. Curtis Jones tahminimce 90'a kadar, ben hatta 100'e kadar kadromuzda kalacaktır. Belki de sezon sonuna dahi kalabilir. Bu arada Alsat için aldığımız transfer reytingi kaçmış? O, bu arada Bernard bizim oyuncumuz arkadaşlar. Maçın adamı dedik ama adam stoperden maçın adamı seçilmiş. Helal olsun. Kim almış biz az önce? Vegas aldık. 74'müş ha. Vay be, iyiymiş. Güzel güzel. Evet, bunları satmışız. Hemen şöyle bastık. Transfer var mı? Yok. Antrenman vesaire geçtik. Bristol City maçıyla bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyeceğim ama şöyle bakalım. Evet, 15. sıradayız. 2 maç 3 puan. Aston Villa'da da aynı başlamıştık. Evet, geçiyoruz o zaman Alanyaspor maçına. Alanyaspor'u hızlı bir şekilde geçeriz. Fenerbahçe'ye karşı olsak da ben burasını hızlı geçmek istiyorum. Burada da kupa maçıymış bu arada. Hani en azından göstereyim. Tamamen göstermemektense hızlı bir şekilde 4x'te görelim bakalım. Fenerbahçe'ye karşı ne yapacağız Alanyaspor'da. Alanyaspor kariyeri en az değer verdiğim şey. Lig. İlk yarı iyi dayandık. Cristiano Ronaldo'muz var. Ronaldo'ya güvenirsek belki ikinci yarı bir tane sallayıp da Fenerbahçe'yi eleyebiliriz. Sürpriz olabilir açıkçası. Ama önemli olan ilk gol atmak zaten. Çünkü attıktan sonra iki yemek zor olur diyecektim. Toni Kroos attı, 1-0 yaptı. Tahminimce 2-0 bitebilir. 87-88'e doğru. Evet. 1-0 Fenerbahçe kupada yenilerek kupaya veda etmek zorunda kalıyoruz. İyi oynadık aslında ama rakip çok daha iyi oynadı. <laughs> Biz iyi oynadık, rakip çok daha iyi oynadı, evet. Bu konuda bir şey diyemem. Topla paralar, topla paralar. Elendik. Toni Kroos'un golüyle 12 şut 6 şut, evet, rakip çok daha iyi oynadı. Hiç tartışmaya gerek yok. Tartışmaya kapalı ama biz de iyi bir mücadele verdiğimizi düşünüyorum. Ligde 11. sıradayız. O vay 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 vay. Burada Abdullah hocamız yok. Abdullah hocamız diyorum ya. Abdullah hocamız. Caner 44. Diğerde de Caner JK 67 idi galiba. Acaba aynı Caner mi? Buraya çok bakmaya gerek yok. Kupada oynadık zaten. Sadece kupadaki sonuçlara şöyle göz atıp buradan çıkabiliriz. Burada oyuncu da satmıyor burada. Uf, Beşiktaş 2-0 yenmiş. İstanbul Başakşehir Trabzon'u 1-0 yenmiş ve Sivasspor Altay'ı 3-0 yenerek adını yarı finale yazdıran 4 takımdan birisi olmuş. Fenerbahçe, Beşiktaş, Başakşehir, Sivasspor. Bakalım bir önceki eşleşmelere. İstanbul Başakşehir Beşiktaş ile eşleşiyor ve Sivas'ta Fenerbahçe ile eşleşiyor. Bakalım finalde derbi izleyebilecek miyiz? Paramız var mı? Paramız yok. O zaman geçiyoruz Real Sociedad'a. Hadi bakalım son maçımız.
Ah. Real Sociedad'dan Real Madrid'in arkasından bir de Barcelona'dan gelmiş. Kupa maçı demiştim ama ben kupa maçı girmediğim güne denk gelmişti arkadaşlar. Kusura bakmayın. 2x'te izleriz bu maçı. Evet, Busquets'in şutu dakika 1 olmadan vurdu herhalde. Spiker şuttan sonra konuştu. Rashford'la atak yapıyoruz diyecektim. Rashford sakatlandı. Oo. Kalsın Cavani'de aynı reytingler galiba. İkisi de 100 overall üstünde. Biliyorsunuz ki bir önceki bölüm 100 artı overall oyuncuyu transfer ettik. Onun dışında 5-0 yendik. 3 maçta 16 gol attık. Süper bir bölümdü. İzlemediyseniz sağ yukarı zaten koymuşumdur. Sağ yukarıdaki i butonundan gidebilirsiniz derken 14. dakika Shaqiri harika bir gol. Semedo'dan bir asist. Nelson Semedo. Oyuncular yorgundur. Mutlaka yorgunluk vardır. O yüzden buradan çıkaracağımız 3 puan çok önemli. Barcelona üstümüzdeki takım ve bir şekilde yukarı çıkmamız gerekiyor. Hele bu tarz Barcelona tarzı zor takımları yenersek çok çok büyük bir avantaj. 2 yaparsak açıkçası daha rahat bir maç izleyebiliriz. Şöyle yakın bir zamanda da Facecam'i tekrar geri getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Facecam gelirse daha güzel olacak. Facecam'le biraz daha heyecanlı oluyor. Benim anlık reaksiyonlarımı görebiliyorsunuz. Ben burada aynı hareketleri yapıyorum bu arada. Derken penaltı. Önce bir penaltıyı güzelce izleyelim. Atalım penaltıyı Cavani'cim. Allah razı olsun. Cavani 2-0. Tertemiz. Tertemiz ilk yarı şu şekilde tamamlayalım mı? Çok güzel. 2-0'da maç 3-2 dönmeyebilir ama 2-2 dönebilir. Orasını bir şey diyemem. Rakip Barcelona. Top yuvarlak. Evet, ne diyordum? Facecam alırsam dediğim gibi reaksiyonlarımı görüyorsunuz. Burada da aynılarını yapıyorum bu arada dediğim gibi. Yani videoda yaptıklarımın aynısı, sadece facecam olmadığı için göremiyorsunuz. Frankisi top kaçırdı. Hadi bakalım. Shaqiri defans iletişim hatası Laporte. Barcelona bu maç cırt. Laporte'da da gol atarsa daha ne yapayım ben. Laporte, Laporte este colle ama ke. Evet. Joan Laporta gelsin. Bu Barcelona'nın teknik direktörü mü? Başkanlarından bir tanesi dedi. Eski mi yeni mi bilmiyorum. Joan Laporta. Oo, 61. Busquets Trabzon'a selam yolluyor ve gol sevinci olarak horon tepiyor. Oo, aman 2 olursa işte o sıkıntı. Aman. Santradan da gol yemeyelim ya bu Agüero. Vallahi Agüero satmaya göre kadrosu çok iyi bir takım değil. Zaten çok değişik bir oyuncuları yok. Kaya Havertz gördüm bir tek. Bu diğerlerini hatırlayamadım. 4 olur mu? Barcelona kendi sahamızda çok güzel bir şekilde yeniyoruz. Oyunu da domine ederek. Önemli olan burası.
2 olmasın ama ya. 2 olmaz. Sonunu güzel izleyelim. Rahat rahat izleyelim. Şurada çok güzel maç izliyoruz. 3-1. Temiz skor. Tamam, çıkar oyuncu değişiklikleri. Bernardo Silva daha yeni giriyor. Bizim kralımız Bernardo Silva. Burada Fernandes'imiz var. 100, 304 derken Barcelona'ya 3'ün birini veriyoruz ve biz de 3'ün birini alıyoruz. Güzel bir şekilde kazandık. Tebrik ederiz takımımızı. Lewandowski varmış. Allah Allah. Şu adam şut çekmedi. Adam bir de kaptan mı olmuş? İlginç. Vardır bir sebebi arkadaşlar. Burada da 9. seviye yükselmiştik. Daha nereye düşmüşüz ya. Rashford sakatlandı. Umarım uzun değildir. Bilekteki dokunun çekilmesi. Tahminimce 3 maçtır. Birazdan göz atarız. Evet, Şakir 14, 41 penaltıdan Cavani 58, Laporte ve 3-0 değil 61'de Busquets 3-1. 12 şuta 9 şut o kadar da fazlaymış ama ben oyun olarak daha fazla daha ve daha iyi hissettim. 62-38 top oynama oranları burada biraz belli ediyor kendini. Skor. Evet, buraya baktığımızda bir sürpriz Valencia 6-0 Valencia çok iyi gidiyor arkadaşlar. Real Madrid 3-0 ve Celta Vigo'yu yenmiş. Da başka üstümüzdeki takımlardan galiba Sevilla kaybetmiş. Atletico 5-1 5-0. Maşallah. Hasan yıllarda kazanmaya başarmış. Tebrikler hocam. Bir önceki maç kupada Real Madrid'i elemişiz. İşte bu. Takım kendini buldu arkadaşlar burada. Oo, 19'da kırmızı kart görmüşler zaten. 25'te 60'ız. 63 Kane sakatlanmış. 7 şutta 9 şut. Tebrik ederiz. Kim atmış golü? Franck Kessie. Kupa maçında diğer sonuçlar neymiş? Aa, Cadiz 6-1. Cadiz çok güçlü bu arada. Cadiz çok güçlü. Adam çok iyi geliştirmiş. Araya Real Betis, Atletico, Cadiz. Umarım Real Betis gelmiştir. Atletico Madrid, Cadiz ve şey eşleşmiş. Lig tablosuna bakalım mı? Atletico birinci 50 puanla ligin liderine karşı eşleşmemiz zor oldu bizim için. Dediğim gibi Real Betis istiyorum. Real Betis 11. sıradaymış. Bu arada 8'e yükseldik ve Barcelona arada iyi, çok güzel. Çok güzel. İlk 5'e puan farkı 7'ye kadar düştü. Sevilla'nın kaybetmesi bizim için daha iyi oldu. İlk 6'yı en azından zorlayacağız. İlk 4 gelir mi? Yani Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek için zor ama imkansız değil arkadaşlar. Burada toparlandık, geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Evet, gol kralı, asist kralı zaten bizden mümkünat yok. Sadece serilere bakabilirim. Evet, 2'de 2'de gidiyoruz. Çok da büyük seri değilmiş. <laughs> Cadiz çok iyi. Atletico 4'te 4. Evet, yapacak bir şey yok. Kadro değerine de şöyle göz atalım. 4. sıraya kadar yükselmişiz. Ve 100 milyon euromuz var. Yok, 3. sıraya yükselemeyiz. O zaman bir oyuncu alalım mı? 4 maç tahmin ettim. 3 dedim, 4 olmuş. Forvet'e gerek yok. Orta sahaya gerek yok. Savunmaya da gerek yok normalde şartlarda. Allah Allah. Evet, bakalım bakalım. Alabileceğimiz en iyi 2 oyuncu veya gerekirse bir oyuncuyla fişi çekebiliriz.
Çok güzel. Alsatlık aslında çok istemiyorum çünkü Alsat'taki oyuncu şey etkinliği yok. Kolay kolay satılmazsa kolay kolay. 100 milyon deme 93 Pereira çok pahalı, çok pahalı. Piyasa çok pahalanmış. Bu arada İdris Goya'ya güzel, İdris Goya'yı yapıştırdım. Şu andaki İdris Goya'yı cepte. Jan Vertonghen var burada. Kurt Zouma var. Şimdi bir de Vertonghen'i gözüme kestirdim ama kaleci belki kaleciye bakabiliriz. Schmeichel var burada 46 ya. 81 Onana kötü. Ramsdale. Ben Ramsdale'i alayım ya. 23 yaşında Donnarumma aynı. Ben bir Ramsdale çekeyim arkadaşlar. Bir tane İdris Gueye'yi çekeyim buraya. 34. Morata güzelmiş. Morata'ya da yapıştıralım. Alsat transferi gerekirse yedek olarak kalsın. Evet, 25-26 dakika olmuş. Gayet güzel. Lewandowski'yi de paketleyebiliriz. Morata aldı onun yerine. O İdris Gueye'yi 100 direkt orta sahaya yapıştırdı. Burada Dendoncker'i satıyoruz. Yanına da bir Joe Allen'ı satalım. Dendoncker madem satılmıyorsun, seni biraz düşürebiliriz fiyatını. 42 mi? 40'a düşürelim biz onu. 2 oyuncu sattık, 3 oyuncu satalım. O zaman bir tane de Charles oyuncu satmak istemiyorum. Ederson'u satabiliriz. Donnarumma'mız yedek. Ramsdale'imiz var. Çok güzel. Bir sonraki bölüm Getafe'ye karşı oynayacağız. Rahat bir maç bizleri bekliyor. Ligdeki puan durumumuzu gördük. Zaten arkamızda Real Betis, Celta Vigo ve Osasuna var. Onun dışında puan farkı çok fazla. Evet, o zaman bu bölüm burada sonuna gelelim. Güzel bir bölüm tamamladık. Bu arada kulübümüzü tekrar göstermek isterim. Ekibimizle daha doğrusu. Ekibe gelip de şu an 3 kişiyiz arkadaşlar. 2 kişi daha en az girdiği sürece ekipte savaş ligi başlayacak. Aynı sporu çıkarız gerekirse ekipte beraber savaşırız. Bekliyorum ligimi de. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yorumlarda da oynadığınız takımları yazarsanız memnun olurum. Videoyu da beğenirseniz çok daha memnun olurum. Çok şey istedim biliyorum ama hepsi kolay şeyler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi.